Abdülkadir ne zaman çözeceksin beni? Sana soruyorum. Elim kolum bağlı geçecek değilim herhalde sınırdan.
Öyle geçmeyeceksin tabii ki. Zamanı gelince çözeceğim ben.
Abdülkadir,
Abdülkadir, Abdülkadir. Ne yapıyorsun? Ha? Adımı mı ezberliyorsun?
sen bana kendin ettin, kendin buldun. Kendi düşeni ağlamaz dedin ya.
He dedim.
Bütün suç benim mi gerçekten? Senin hiç hatan yok mu yani?
Yine mi başlayacaksın? Ha? Yok seni şöyle seviyorum, yok seni böyle seviyorum.
Her şey benim suçum yani. Sen suçsuzsun. Kendinde ufacık bir hata bile aramıyorsun. Nasıl kolay vazgeçtin benden?
Vallahi bravo. Vallahi bravo. Arsızlığın, yüzsüzlüğün anca bu kadar olur.
Eğer bana bir şans verseydin...
Sen var ya, tam ananın kızısın ha. İkiniz aynısınız. Hık demiş burnundan düşmüşsün ananın. İkiniz birebir aynısınız. Herkesten, herkesten, bütün dünyadan alacaklısınız siz. Herkes kötü. Herkes yanlış. Züleyha hatalı, Çolak hatalı, Abdülkadir hatalı, Hakan hatalı. Biz siz doğrusunuz. Pes vallahi.
Ben öyle bir şey söylemiyorum ama...
Ne diyor bu? Ne söylememiş yine?
Ya oğlum bırak, bırak Allah aşkına. Boş boş konuşuyor. Ne yaptın sen, hallettin mi?
Hallettim, hallettim. Araba, pasaportlar filan hepsi hazır. Aha. Bu senin. Ubeyd El Kasri.
Ubeyd el Kasri. Lübnan ha?
Lübnanlıyız. Bu da Parisyen'in Fatıma El Kasri. İkiniz karı kocasınız. Tamam. Ben de Fatıma'nın kardeşi Hasan Hadudi. Nasıl? <laughs> Şunları da giydik mi? Tamamdır. Çözeyim mi Betül, ne yapayım?
Yok oğlum sen işine bak. Giyin sen giyin. Ben çözerim.
Ay. Hasan Hadudi.
Abi, ben şimdi senin karının kardeşi oluyorum ya. Biz seninle ne oluyoruz? Ben onları hep karıştırıyorum ha.
Elti.
Abi ciddi soruyorum vallahi.
Elti oluyoruz oğlum he.
Ya abi.
Lan oğlum ne olacak? Kayınço enişte işte. Kayınço enişte.
Ha değil mi? Kayınço enişte. Vay be abim. Kayınço enişte de olduk ha. <laughs>
Turşu. Hadi hadi çıkar şunları, giymemiz lazım. Hadi.
Ya, ha bunlar Paris'in.
Al bunu giy.
Bu da.
Giymesine giyerim de ben Arapça bilmiyorum. Ya sınırda bir sorun çıkarsa?
Sınıra kadar bir sağ salim gidelim. Ona orada bakacağız.
Ya kızım, en kötü Fransızca konuşursun. Lübnanlıyız yani. Orada herkes Fransızca bilir değil mi abi?
Oğlum ona orada bakacağız diyorum ya. Ya hadi giyinin. Çabuk.
Abi arabayı ben kullanacağım ha. Siz arkaya geçin karı koca.
Abdülkadir, bir yerde duralım. Benim annemi aramam lazım.
Parisyen. Suriye sınırına varmadan kimseye haber vermiyorsun, aramak yok.
Ya kadın kaç gündür haber alamıyor benden. Meraktan ölmüştür. En azından Suriye'ye kaçtığımızı, iyi olduğumu haber vereyim.
Oldu Parisyen oldu. Hangi sınırdan çıkacağımızı da söyle. Tamam haber ver. Kızım senin ananın dili durmuyor ki. 5 dakikada bütün Çukurova duyar ha.
Tamam. Ne yaptığımızı, nereye gittiğimizi söylemeyeceğim. Sadece iyi olduğumu bilsin.
Parisyen, önce sınırı geçeceğiz. Suriye'ye varmadan kimseyi aramak yok. Sınırı geçelim. Sonra ananı mı arıyorsun, dananı mı arıyorsun, ararsın.
Hadi.
Bin.
Hadi.
Parisyen, sana söylediğim lafları ezberledin mi?
Ezberledim.
Bak, bizi sınırda yakalatma ha. Dur bakalım, bir tekrar edelim, iyice ezberledim ben. Ya ismek.
Fatima El Kasri.
Güzel. Ya isim Ebuki. Ebuki, Ebuki.
Oo Parisyen, vallahi seninle işimiz var ha. Ezberledim dediğim bu muydu kız? Baba adı diyor, baba adı.
Salman.
Ya isim Emek.
Amine.
Güzel. Bir daha. Ya isim Ebuki.
Salman.
İşte böyle, aferin.
Aha, çevirme var. Haydi bakalım.
Çevirme mi? Ne yapacağız şimdi?
Kimlik kontrolü. Jandarmalar yolu kapatmış. Abi, geri döneyim mi, ne yapayım?
Yok lan, dönme. Yavaş yavaş git. Durdururlarsa dur. Bakalım ne olacak.
Dur. Dur dur. Dur şöyle.
Esselamu aleyküm.
Aleykümselam. Kimlikleri göreyim. Lübnanlı mısınız?
Acaba yani evet, Lübnanlı biz.
Niçin seyahat ediyorsunuz? Turist mi?
Turist, turist evet. Geldik geldik. Çok sevdik Türkiye. Adana, Mersin, Antalya, Bursa çok güzel.
Onlar kim?
Bu benim abla, benim enişte.
Onların da pasaportlarını alayım.
Atini cevazı sefer ya ami.
Tamamdır. Hayırlı yolculuklar.
Şükran, şükran.
Açın yolu.
Aç aç yolu aç.
Çok şükür atlattık.
Bu daha provaydı kızım. Asıl imtihan sınır kapısında.